İkinci yarı başladı. Ziraat Bankası'nda ve EMAY Plastik'te oyuncu değişiklikleri oldu. Hemen aktarayım. Ziraat Bankası'nda Tarık oyundan çıktı. Selahattin oyuna girdi. EMAY Plastik'te ise Mustafa oyundan çıkarken Metin oyuna girdi. Metin topla ilk buluşması, verdi pasını Kamil. Günün çalışkan ismi. Kamil neler yapıyorsun? Uzaktan denedi. Out atışını kullandı Ziraat Bankası. Şimdi Onur. Umut'a. Umut'tan tekrar Onur. Onur. Tuğrul'a. Tuğrul. Nefis bir pas. Kaleci. Şimdi Ahmet verdi pasını Onur'a. Onur. Pas denemesi Tuncay'dan bir pas arası. Selahattin takım arkadaşına hareketli olalım dedi. Onur. Serhat. Umut aldı topu önüne. Umut çekmeye çalıştı. Umut. Verdi pası kaptan. Kaptan Tuğrul vurdu. Seken top taca çıktı. Ümit içeriye doğru kafa vuruşu Selahattin'den. Üstten dışarıya çıkıyor. Şimdi Furkan verdi pasını Serhat'a. Serhat'tan Tuncay. Tek pasları çok izliyoruz EMAY Plastik'te. Araya girdiler orada. Şimdi Umut. Selahattin. Selahattin sıyrılabilecek mi? Serhat'ta kaldı top. Serhat çok şık pas. Tuncay. Şimdi EMAY Plastik hata. Kamil. Kamil kaleye baktı. Kamil içeriye doğru çevirdi. Ahmet hemen Umut'a gördü. Umut orta alanda aldı topu. Umut hızlı geçti. Serhat girdi araya. Selahattin. Selahattin kaptanına gitmedi. Şimdi araya giren Metin. Metin'in pası Kamil. Orta sahada Dinamo Kamil. Dinamo. Tuncay çekti topu. Tuncay'ın pası araya girdi orada Emre. Metin. Metin'in pası Tuncay. Suat güzel çorum. Şimdi iyi verkaçlar. Tuncay kaleye baktı, gol! Tuncay attı, 6-1 oldu durum. Tuncay'ın golüyle 6-1'i yakaladı EMAY Plastik. Oyun tekrardan Ziraat Bankası'nın vuruşuyla başladı. Tuğrul. Ramos girdi araya. Namı değer Ramos İsmail.
Şimdi Tuğrul topun başında. Tuğrul kale sert vurdu. Kaleci Furkan başarılı. Tuncay sahanın her yerinde. Şimdi Trivela bir pas denemesi, Emre girdi araya. Onur tekrar aldı Tuncay. Tuncay'ın ara pası Suat. Emre girmeye çalıştı araya. Suat hala top onda. Serhat. Tek pas denemesi. Onur'un kontrolünde top dışarı çıkıyor. Ziraat Bankası out atışını kullandı. Şimdi Onur uzun gönderdi Serhat. Ayaklarına çok hakim. Top ayağına çok yakışıyor gerçekten. Serhat verdi pasını Suat'la verkaç denemesi. Köşe vuruşu kullanacak EMAY Plastik. Serhat gitti noktaya. Serhat'ın pası Tuncay! Tuncay Şov, Tuncay şanlı mısın be? 7-1 oldu durum. EMAY Plastik 7, Ziraat Bankası 1. İki takım da güzel mücadele ediyor. Tuncay, Serhat, Suat, orta sahasında Kamil. Defansta Ramos İsmail. Kalesinde Furkan'ıyla EMAY Plastik 7-1 önde. Selahattin kaleye doğru, Ramos girdi araya. Ramos. Mükemmel müdahale. Şimdi Tuğrul hemen kullandı. Umut, Selahattin boş kaleye kaçırdı. Boş kale, %99'luk gol şansı. Ziraat Bankası Selahattin'le gole çok yaklaşmıştı. Şimdi Furkan, Ramos İsmail. Baktı arkadaşlarına Serhat. Kısa pası çok seviyor EMAY Plastik. Metin. Şimdi Kamil, Tuncay, Suat. Baktı arkadaşlar, Suat ters top denedi. Ters bir vuruş Ahmet. Köşe vuruşu kullanacak EMAY Plastik. Yükleniyor, yükleniyor. Daha da yükleniyor EMAY Plastik. Kamil, Metin. O da ikinci yarı oyuna girdi. Ümit uzaklaştırmak istedi. Suat ve Emre mücadelesi. Tuncay sert şut. Yandan dışarıya. Çok iyi bir şut çıkardı Tuncay. Onur verdi pasını. Ümit. Ümit sürdü topu. Ümit kaldırdı. Kaleye doğru giden top Selahattin yetişemedi. Ziraat Bankası'nda da Kaptan Tuğrul şık bir gole imza atmıştı. Metin Serhat'a. Serhat uzun gönderdi. Tuncay hareketlendi. Kaleci Ahmet'in kontrolünde top dışarıya gitti.
Ahmet Onur'la başladı. Onur. Şimdi göndermek istedi. Tuncay'a çarptı orada top. Umut. Umut ve Suat mücadelesi. Umut kaldırdı. Selahattin. O da çok istekli. Umut verdi pasını tekrar Onur'a. Onur. Onur kaldırdı topu. Kaptan Tuğrul yetişemedi topa. Metin. Kamil orta sahanın dinamosu EMAY Plastik'te. Serhat. Çok rahat pas yapıyor EMAY. Çok rahat. İsmail Ramos kaleyi düşündü bu sefer. Hep müdahaleleriyle biliyoruz onu. Şimdi Ümit. Ümit baktı. Ümit verdi Tuğrul. Tek pas attı. Tuncay girdi araya. Tuncay Suat'a. Suat Emre ile birebir kaldı. Suat neler yapıyorsun Suat? Şık deneme. Lionel Messi denemesi Suat'tan. Kaleci Ahmet başarılı. Kamil köşe vuruşunu kullanmak için gitti köşeye. Kamil baktı takım arkadaşlarına. Kamil Tuncay'a, Tuncay Suat kafa vuruşu yandan dışarıya gitti top. Ahmet hemen başlattı oyunu kaptanıyla. Kaptan Tuğrul orta sahada aldı topu. Tuğrul'un pası Selahattin. Selahattin baktı, Selahattin tek top oynadı. Ramos yine girdi araya. Ramos'tan mükemmel müdahale. Selahattin kaldırdı topu. Serhat Metin. Metin verdiği yerde araya giren Ümit oldu. Taç atışı EMAY Plastik. Kamil verdi pasını Serhat'a. Serhat aradan gönderdi. Bu arada top Suat'ta kaldı. Suat! Mükemmel gol!